Hepinize selam sevgili izleyenler ve sevgili dinleyenler. Çocukken bildiğimiz yanlış şeyleri bir konuşalım istedim. Şu anda tabii yetişkin olunca insan böyle tamamen bir şeyleri artık çözüyor. Tamamen bazı şeylerin hayal, bazı şeylerin kıçımızdan attığımız şeyler olduğunu farkına varıyor. Şimdi çocukken bildiğimiz bazı yanlış şeyler var. Ben de onlara değinmek istiyorum. Bazı şeyler anonim, bazı şeyler benimle alakalı. Videoyu izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, hatta ve hatta siz de çocukken yanlış bildiğiniz şeyleri yorumların altına yazmayı sakın unutmayın. Hepsine tek tek bakacağım. O zaman üç, iki, bir başlayalım. Öncelikle şöyle, ben kendi bildiğim bir yanlıştan bahsedeceğim. Çocukken ben şöyle bir durum var zannediyordum. Şimdi arkadaşlar evdesiniz, yatıyorsunuz, pat diye şimşek çakıyor. Yataktan bir kalkıyorsunuz, her yer aydınlık falan. Şimdi ben çocukken onu nasıl bir şey zannediyormuşum biliyor musun? Tövbe yarabbim, Allah'ım günah yazma. Şöyle zannediyormuşum. Allah bizim fotoğrafımızı çekiyor zannediyormuşum. Bak. Allah bizim fotoğrafımızı çekiyor zannediyorum. Bir de kalkıyorum, poz veriyorum, anladın mı? Hani bayağı böyle yataktayım mesela, kalkıyorum, öyle bir poz veriyorum. Hani Yani Yüce Rabbimin de işi gücü yok, benim de fotoğrafımı çekecek anasını satayım. Yani hop hashtagle gönder. Öyle şey mi olur? Ama işte kafa öyle çalışmıyor çocukken. Haliyle böyle garip bir e, huyum varmış. E, böyle şimşek çaktığında Allah fotoğrafımı çekiyor zannediyordum. Ha bir de mesela şeyde de öyle. Şunu da söyleyeyim, sonra birkaç tane anonim şeye geçeceğim. Bir de yıldırım düştüğünde. Yıldırım düştüğünde de Allah bize kızıyor zannediyordum. Nasıl bir bebeklik, nasıl bir çocukluk geçiriyorsam ya da nasıl korkuttularsa beni, ciddi manada doğa olayları böyle ilahi bir güçle, Yüce Rabbimle orantılıyormuşum. Bu benim çocuklukta bildiğim yanlış bir şeydi. Tabii sonra büyüyünce şimşeğin aslında öyle olmadığını çok net bir şekilde anladım. Geçelim şimdi çocukken bildiğimiz başka yanlış bir şeye. Bu tabii biraz anonim bir şey. Şimdi bunu muhtemelen tüm cümle alem böyle biliyordur. Vallahi de billahi de böyle biliyordur. Şimdi banyoya giriyorsun ya abi, ya da tıraş oluyorsun, tak çıkıyorsun, biri sana diyor ki saatler olsun. Bunun gerçeği sıhatler olsunmuş ve bir Allah'ın kulu da bunu doğru bilmiyor. Doğru bilen de söylemiyor. Ulan desene anasını satayım, saatler olsun değil. Saatler olsun nedir lan? Saatler olsun. Hangi saatler olsun? Vallahi Hublot olsun, biraz Rolex olsun. Yanında da az bir şey böyle Casio falan attır. Abi öyle bir şey yok. Saatler olsunmuş, saatler. Bilmeyenler varsa hemen söylüyorum. Saatler olsun değil arkadaşlar. Saatler olsun. Bu da böyle evrensel bir yanlış. Şimdi geçelim başka bir şeye. Küçükken bir müzik grubu vardı. Şu anda belki bilmeyenler olabilir. Yine böyle doksanlar iki binlerde falan. Bu grubun adı Ayna'ydı. Ayna diye bir grup. Şimdi ben çocukken onları izlerken ben abi onları kör zannediyordum. Bayağı kör zannediyorum, anladın mı? Ulan beş tane gözlüklü adam. Gece gözlük takıyorlar. Gündüz gözlük takıyor. Akdeniz'e gidiyor gözlük takıyor. Çayının şekerini yiyor gözlük takıyor. Ya dedim ki herhalde bu adamlar kör.
Hatta böyle aynanın bir klibi vardı böyle Akdeniz şarkısında kızın biri gözlüğünü alır böyle aynanın. Ha dedim, gerçekten adamın gözlüğünü gördü. Ulan adamlar kör değilmiş ya. Bayağı bildiğin senin benim gibi görüyormuş. Sırf işte egzantrik bir şey olsun diye, sırf böyle havacı olsun diye adamlar gözlük takıyormuş. Biz de kör zannediyoruz. Çıkıp da demiyorlar biz kör değiliz diye. Ya arkadaş adam ödül törenine giriyor yine gözlük takıyor. Neymiş lan bu? Bu neymiş lan böyle? Aynayı kör zannedenler. Burada mısınız? Buradaysanız lütfen like'a ve yoruma çökün abi. Ben kör zannediyordum. Değillermiş. Değillermiş. Şimdi geçelim. Bu da böyle biraz lezzetsel bir şey. Seven var, sevmeyen var. Anlıyorum. Ben mesela kendi adıma seviyorum. Şimdi küçükken midye yerdim. Hala da yiyorum. Abi midyeyi yerdim. Biliyorsunuz midyenin içinde pilav var. İşte hatta bazen karabiber falan var. Ben de küçükken onu şey zannediyordum ya. Midye bayağı denizden pilavlı bir şekilde çıkıyor. Bayağı karabiberi falan atılmış. Anladın mı? Denizde öyle yetişiyor mesela. Böyle yosunların arasında pilavlı, karabiberli, güzel böyle bir güzel baharatlı baharatlı falan filan. Öyle zannediyorum, değilmiş. İşin gerçeği şu ki pilav direkt midyenin içinde yok. Onun içine koyuyorlar ve bize yediriyorlar. Midyenin gerçek halini görmek isteyenler hemen sizinle paylaşıyorum. Gerçek midye işte böyle. Gerçek midye işte böyle. Şimdi geçelim başka yanlış bilinen bir şeye. Abi şimdi bu Papa var ya. Papa. Papa ikinci Jean Paul. Papa üçüncü bilmem Venedik. Venedik'in bilmem nesi. Venedik'in dükü. Dük Papa. Hristiyanlar kızmasın da şimdi kardeşim siz de hepsine Papa diyorsunuz. Ben de çocukken tek bir papa var zannediyordum. Ölümsüz bir adam zannediyorum papayı. Yani papa bir tane var. Böyle bin, binlerde doğmuş mesela. Ondan sonra böyle hani Hazreti İsa'dan sonra gelmiş oraya oturmuş mesela, öyle de papa olarak devam etmiş. Ulan desenize birinci papa, ikinci papa, üçüncü papa, bingo. Abi papa çok var. Biri geliyor biri gidiyor, papanın olay buymuş yani. Yanlış anlamışız olayı. Pardon. Kusura bakmayın. Abi Osmanlı gibi yapsana. Bir sürü padişahımız var ne güzel. Onlardan ilham alıp tek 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 şey yapsana. Papa, papa, papa. Hepsine papa diyorlar. Böyle hepimizin yanlış bildiği bir şey olabilir yani. Bu anonim bir şey. Bilen de olabilir, bilmeyen de olabilir. Şimdi geçiyoruz başka ürkünç bir şeye. Korkutucu, sıkıntılı, tripli bir levha vardı. Şu anda kaldırdılar onu. Bence de iyi ki kaldırdılar. Hani trafik canavarı mı levhası var. Şöyle. Böyle yani böyle bir şey yani, anladın mı? Bir şeyler yani adam. Abi o levhayı çakmışlar koymuşlar. Ben çocukken onu bildiğin canavar zannediyordum. Bayağı trafikte biri böyle direksiyona geçiyor. Canavar, anladın mı? Böyle kaza yaparak ona buna vurarak falan gidiyor zannediyorum. Meğerse o şeymiş. Hani hızlı kullanırsanız bakın ya da alkollü olursanız bakın böyle oluyorsunuz diye. Ulan böyle trafik levhası mı olur? Bu trafik levhasını kim buldu?
İnsan gider güzel bir şey koyar. Böyle koymuşlar adamı anasını satayım. Bir de gece böyle yolda giderken pat diye karşına çıkardı. Semi Allahu limel hamide diye böyle bir kalırdı. Böyle bir levha mı olur ya? Saçma sapan bir levha. Trafik canavarı değil, Tazmanya canavarı gibi koymuşlar. Neyse, gördüm sonunda öyle değilmiş. Baya normal o levhaymış. Dikkatli kullanalım. Trafikte lütfen araç kullanırken alkol kullanmayınız, uykusuz yola çıkmayınız gibi bir şey. Hani böyle bir efekt koysan yeter. Telefonda kullanmayın lan trafikte. Akşama kadar elinizde story, devamlı story story story. Yola bakın. Vallahi gece karşınıza çıkar ha o trafik canavarı. Vallahi. Şimdi bu durum böyle. Geçelim başka bir duruma abi. Şimdi şöyle bir durum vardı. Ne kadar şöyle dedim. Şöyleyken böyle dedim. Bir de öyleyken böyle diyeceğim. Şimdi şöyle oluyor. Hala şöyle diyorum ya. Kafayı yedim herhalde. Neyse. Şimdi abi akşamları yatıyoruz. Sabahları da kalkıyoruz değil mi? Ben çocukken veya hani hepimiz ya da birileri diyelim. Böyle anonim bir hale getirelim. Bütün dünyada aynı anda gündüz ve aynı anda gece oluyor zannediyordum. Ama öyle değilmiş. İlkokulda ben bunu gördüğümde bayağı şok olmuştum. Ciddi manada böyle çok şaşırmıştım. Aha demiştim, biz gece yatarken başkaları hayata devam ediyor. Ya da biz gündüz ayaktayken birileri uyuyor mesela. Bu çok enteresan gelmişti bana. Tamam, böyle güzel bir bilimsel gerçek var ama yani biri de söylesin kardeşim. Bütün dünya aynı anda uyuyup kalkmıyoruz diye. Bence bu da çocukken yanlış bilinen şeylerden biriydi. Neyse ki ilkokula kadar. Teşekkürler sevgili ilkokuldaki öğretmenlerimiz. Bizi aydınlattınız. Evet, şimdi geçelim başka bir şeye. Malum şimdi kızlar devamlı küpe takıyor. Biz kızları hani böyle hep küpeli gördük. Yani iki yaşında da takıyorlar, beş yaşında da takıyorlar, on yaşında da, elli yaşında da, yüz yaşında da. Özellikle biz erkeklerde şöyle bir hissiyat olmuş olabilir. Kızlar acaba küpeyle mi doğdu? Ya da doğduklarından beri küpe mi takıyorlar? Veyahut da kulakları doğduklarında delik miydi? Hani doğuyor mesela iki tane kulak delik ya da doğuyor mesela bayağı küpeyle. Devamlı böyle onları böyle küpeyle gördüğüm için ya da küpeyle gördüğümüz için muhtemelen öyle bir şey düşünmüş olabiliriz. Şahsen ben düşündüm. Düşünmüş olabilirim. Düşünenler varsa yorumların altına çökün. Böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Hakikaten enteresan bir durum yani. Şimdi malum eskiden pazarlar çok kurulurdu. Şu anda tabii biraz azaldı. Malum her yer A V M, her yerde böyle bir mağazalaşma, kurumsallaşma metotları, online alışverişler. Biz çocukken muhtemelen şöyle bir şey düşünülmüş olabilir mi acabası? Pazarlar sadece pazar günü mü kuruluyor? Ha çünkü mesela bizim orada pazar vardı bir tane ve sadece pazar günü kuruluyordu ve ben dünyanın her yerinde pazar günü pazar kuruluyor zannederdim. Bütün böyle mahalle giderdin oraya. Her yerde bir tanıdık teyzeler, amcalar, cümbür cemaat orada toplanırdık. Orası bir toplanma alanı gibiydi. Aa işte alışveriş merkezinin daha geçmişteki hali diyelim. Ama pazarlar sadece pazar günleri kurulmuyormuş.
Kurulmuyordu. E, bunu da sonra öğrenmiş olduk. Pazarlar her gün kuruluyor arkadaşlar. Vallahi billahi ben size söyleyeyim. Bilmeyenler varsa açık ve net söyleyeyim. Pazarlar her gün kuruluyor. Şimdi başka bir şeyden bahsedeceğim. Bir marka, Gap diye bir marka var biliyorsunuz. Şurada böyle kocaman bir Gap yazıyor. Kapşonlu sivit tişörtleri var. İşte tişörtleri var. İşte vesaire vesaire. Bu bir giyim markası. Ben çocukken Gap gördüğüm zaman, yani kapşonlu bir Gap ya da tişört, herhangi bir şurada bir Gap gördüğüm zaman ben onu ne zannediyordum biliyor musunuz? Tabii şimdi bilmeyen çoktur. Güneydoğu Anadolu Projesi. Bayağı Güneydoğu Anadolu Projesi'nin işi gücü yok. Gitmiş sivit tişört bastırmış ya da tişört bastırmış anasını satayım. Hani hani Güneydoğu Anadolu Projesi şu, tişört ve sivit tişört. Giyim işine girmişler. Bayağı tekstile girmişler, anladın mı? Öyle zannediyordum. Sonra bir baktım. Bayağı markaymış anasını satayım. Ama iyi denk geldi ha. Vallahi bak bu Güneydoğu Anadolu Projesi o, o ara Gap'tan çok yürüdü. Bilmeyenler vardır. Ama bilenler de vardır yani. Neyse bunu yanlış biliyormuşuz. Sonra öğrendik. Bir gün bir alışverişe girdiğimde ya pardon ya şu Güneydoğu Anadolu Projesi'nin sivit tişörtünü alacağım dediğimde kadın pardon dediğinde ya öyle dediğinde ben böyle yavaşça gittim yani. Meğerse o öyle değilmiş. Gap'a sesleniyorum. Göndermek istediğiniz sivit tişört ve tişörtleriniz varsa seve seve taşıyacağım. Gap and Güneydoğu Anadolu Projesi, we love you. Sona gelmiş bulunuyoruz. Son iki tane kaldı. İki tane daha şeyden bahsedeceğim. Bir tanesi şu. Küçükken film izlediğimiz zaman genellikle tabii filmler o aralar Türkçe dublajdı. Hani böyle işte Netflix'ler, işte Blue T V'ler, bilmem neler, altyazılı filmler vesaireler havada uçuşmuyordu. Türkçe dublaj filmleri izlediğimizde ben hep şey zannediyordum mesela. Örnek veriyorum Jackie Chan, Brad Pitt bayağı Türkçe biliyorlar. Anladın mı? Hani onları izlediğim için bildiğin onları Türk zannediyordum. Ya da Türkçe öğrenmişler. Hani Brad Pitt gelmiş burada ilkokula gitmiş, Türkçeyi öğrenmiş, gitmiş Amerika'ya, anladın mı? Orada da çatır çutur Türkçe konuşuyor falan. Ama öyle değilmiş yani. Bayağı biz onları çeviriyormuşuz. Altyazılı filmleri izlemenizi tavsiye ederim. Böylelikle hem İngilizcenizi geliştirir, aynı zamanda yabancı artistlerin saçma sapan bir şekilde Türkçe öğrendiklerini düşünmezsiniz. Evet, geldik araştırmamızın son sonucuna. Bayağı araştırmışız yani, anladın mı? Benzinliklerin petrolünü direkt ben alttan çıkardıklarını zannederdim mesela. Altta böyle bildiğin şey var. Böyle bir hortum var. Oradan böyle bağlamışlar boruları. Altta böyle bildiğin petrol kuyusu falan var. Oradan böyle parasını veriyorsun. Abi bir yirmi liralık benzin, abi bir otuz liralık dizel alayım falan. Öyle zannediyordum. Meğerse öyle değilmiş. Altına sadece tanker koyuyorlarmış. Oradan da benzinlikleri çekiyorlarmış. Ama ben onu öyle zannetmiyordum. Bayağı herkesin böyle petrol zengini falan zannediyordum benzin almaya gittiğimizde. Ama öyle değilmiş yani. Bu da paylaşmak istediğim son şeydi.
Umarım videonun sonuna gelmişsinizdir ve umarım keyif almışsınızdır. İşte oradan baktığınızda ya bu kadar da mallık olmaz demeyin. Küçükken herkesin böyle kafaları gidikti. Eminim sizin de vardır. Lütfen siz de böyle yorumların altına küçükken bildiğiniz yanlış şeyleri yazın ve benimle paylaşın. Beraber eğlenmek ve beraber hatırlamak çok keyifli olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi kanala abone olmayı, like atmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.